Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> diyemedim. Football Head doksan dört Süper Lig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden değil, ilk bölüm. Başlıyoruz. Tabii ki ben neden two player yaptım acaba? Bakıyoruz, Fenerbahçe'yi bulmamız gerek. Fenerbahçe Cumhuriyeti hem sarısı. Hiçbir şey olmasın. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Ben hazır değilim. Sıkıntı da o işte. Abi oyunda kötüyüm ya. Tank. Hoplamıyor lan bu. Aha hopladı. Vurdu. Olamıyor. İki maç yapacağız. Kısa olsun video. Ya da bir maç. Her zaman bir maç yapabilirim. Kısa olsun videolar. Değil mi yani? Her gün daha çok video gelir. Bugün akşama doğru evde olmayacağım. Video çabucak YouTube'a yüklensin. Ondan dolayı. Vurma abi. Niye vurdun? Çok kısa bir video olacak. Umarım intromuzu beğenmişsinizdir. PowerPoint'ten yaptım. <laughs> Slide yaptım, slide. Mikrofonu şeyi tuttum. Şarkıyı çaldım. Ses, videoya ses gelmiyor ya. Şu an benim adam nerede topa vurmadı onu da bilmiyorum. Dın dın dırı dın dırı. Şu counter videosu bir türlü yüklenemedi arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.